Güzel canlar, hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Aşkı niyazlarımı sunuyorum. Bugünkü muhabbetimizin konusu Talip en büyük kurbandır. Bu nokta itibariyle güzel canlar, Hakka vuslat etmenin yolu, ölmeden önce ölmenin yolu, kendini bilip Rabbini tanımanın yolu, halk aleminden hak alemine geçmenin yolu bir talibin kendi nefsini kurban etmesiyle mümkün. Bu nokta itibariyle o zaman talip en büyük kurban. Bakın, şeriat aleminde insanlar bir hayvan alarak, onu tekbirleyerek, tekbirledikten sonra kesip onun etini ihtiyaç sahiplerine dağıtarak bir kurban eda ederler. Kalp noktası uyanmış, hakkı arzulayan, hakkı isteyen, hakikate ulaşmak isteyen kişi ise ikrar verdiği zaman bu ikrar aslında onun boğazına dayanmış olan bıçağı ifade eder. Bunun anlamı ne? Nefsini kurban etmek üzere yola girmiştir. Mürşid-i Kamil pirlerin Hakk'a sundukları en büyük kurban kendi talipleri. Çünkü o da o yoldan geçmiş, o da Mürşid-i Kamil'ine kendisini sunmuş. Mürşid-i Kamil piri de onun nefsi emmaresini keserek onu Cenab-ı Hakk'a yakın hale getirmiştir. Talip nefis kurbanını kesmek için ikrar verendir. Demek ki bu yola giren, bu yola ikrar veren, kalp noktası uyanmış kişi kurban olmak üzere yola giren kişidir güzel canlar. Buna biziphin azim de denir. Yani en yüce, en kutsal, en büyük kurban. Yani talip Cenab-ı Hakk'a sunulan en yüce kurbandır. Şimdi nefis kurbanını kesen her talip bayram yapacaktır. Nefis kurbanını kesemeyen talipler ise bayram yapamayacaklar güzel canlar. Nefis kurbanını kesen her talip için her gün bayram olacak. Neden? Her gün sevgilinin yanında, her gün sultanının yanında, her gün Cenab-ı Hakk'ın yanında, her gün bu alemin Rabbi olan o ulular ulusu, kainatı çepeçevre kuşatmış olan Cenab-ı Hakk'ın yanında. Demek ki her gün bayram yapabilmenin koşulu her gün sevgiliyi görmek demektir. Biz sevgiliyi görmek istiyoruz. Sevgilinin güzellikleriyle güzelleşmek istiyoruz.
İnsan kendi nefis kurbanını kesmeyi başarmış olsaydı güzel canlar, herhangi bir hayvanı tekbirleyip kesmesine, dağıtmasına gerek kalmazdı. İnsan kendi nefsi emmaresinin hayvanını kesmiş olsaydı, Cenab-ı Hak ile olan perdeyi kaldırmış, Cenab-ı Hak'tan almış olduğu ilm-i ilahi ile herkese Cenab-ı Hakk'ın güzelliklerini sunacak noktaya gelmiş olurdu. Bir nimet var, yenerek biten bir nimet var ki asla bitmeyen, tükenmeyen bir nimettir güzel canlar. Amaç bitmeyen, tükenmeyen nimeti, yani Cenab-ı Hakk'ın ilm-i ilahisini dağıtarak sevap kazanabilmek, aşk ile ihsan etme noktasına gelebilmektir. Nefis hayvanı kesilmesi gereken gerçek hayvandır güzel canlar. Aslında insan hayvan olan nefsini kesmiş olsaydı hiçbir varlığa zarar vermeyecek bir boyuta gelirdi. Yani ekosistemle uyum içerisinde yaşayabilecek bir noktaya gelirdi güzel canlar. Kurban kişinin kendisini saf, arı, duru, pak bir şekilde Cenab-ı Hakk'a sunmasıdır. Nefsi emmaresini kesen adam temizlenmiştir, paklanmıştır, güzelleşmiştir ve artık kendi kurbanını Cenab-ı Hakk'a sunacak konuma gelmiştir. Güzel canlar, aslında nefis kurbanını kesmek demek Cenab-ı Hak'tan aldığım ve Cenab-ı Hak'tan gelirken bütün güzelliklerle gelmiştim. Artık tekrar ben her şeyi Cenab-ı Hakk'a veriyorum demek. Çünkü nefsi emmaresini kesen, nefsi emmarenin kötü arzu ve isteklerinden kurtulan, artık Cenab-ı Hak'tan geldiği gibi kendisini ona sunduğu için şunu diyor: senden ne aldıysam geri veriyorum. İşte aşk ile ihsan etmenin diğer bir noktası da bu güzel canlar. Hakka vuslat etmenin yolu ikrar vererek nefsini kurban etmekten geçmektedir. Yola giren talip nefsin egemenliğinden çıkıp haksal egemenliğe girmek için nefs-i emmaresini kurban etmelidir. Demek ki bir kanlı kurban, iki kansız kurban var güzel canlar. Kanlı kurban bir hayvanı kesmek, bir can almaktır. Kansız kurban ise kişinin kendi nefs-i emmaresini keserek, kendisini Cenab-ı Hakk'a sunmasıdır. Bu nokta itibariyle her talip bundan sonra tek bir kavgası, tek bir mücadelesi var. O da nefs emmaresini terbiye etmek, onu keserek onun bütün kötülüklerinden kurtulduktan sonra kendisini Cenab-ı Hakk'a adamasıdır güzel canlar. En güzel kurban kansız kurbandır. İşte insanın nefs emmaresini kesip kendini Hakk'a sunmasına kansız kurban kesildi denir. İlahi kitaplardaki kurban noktaları da aslında bunu anlatmasına rağmen ama zahiri ulema kendi algısıyla toplumları yönelttikleri için, farklı noktalara çektikleri için işin gerçeği ve hakikati anlaşılmamıştır güzel canlar. Kurban kelimesi Arapçada zip yani boğazlama anlamına geliyor güzel canlar. Hed ise hediye anlamına geliyor ki nefsini boğazlayarak kendisini Cenab-ı Hakk'a hediye eden talip, yani en güzel kurban, en mükemmel kurban, en yüce kurban, en makbul olan kurban bu kurbandır. Biz öncelikle bizi haktan uzak eden, cüda eden, perdeleyen her şeyi fark etmemiz gerekiyor. Talip bu yola girerken kendisini Cenab-ı Hak'tan ayrı ve gayrı koyan, ondan uzaklaştıran, ondan men eden her türlü duygu ve düşünceyi tanıma noktasıyla gelir. Bunları tanıdıktan sonra güzel canlar olması gerekenleri içine alacak, olmaması gerekenleri reddedecek ve çıkaracak. Güzel canlar, kurban kelimesi kurp kelimesinden geliyor. Kurp kelimesinin anlamı yakın olma, yakinlik elde etme anlamlarına geliyor. Kurbu hak ise hakka yakınlık, yani manevi yakınlık anlamına geliyor. Demek ki bizim maneviyatı elde edebilmemiz, maneviyata girebilmemiz, manevi ilimlere ulaşabilmemiz için bizim kendi nefis kurbanımızı kesmemiz gerekiyor. Bu noktada şöyle bir şey denilebilir. Peki kurban kesilmez mi? Şeriat ehli için kesilebilir güzel canlar. Ama tarikat ehlinin işi artık kendi nefis kurbanını kesme noktasında. Peki niyet etti, kurban kesebilir mi? Kesebilir.
Bu kesme noktası aslında ihtiyaç sahiplerinin ihtiyacını giderme noktasında, yani varlığı olmayanlarla paylaşma noktasında. Peki kurban sadece hayvan kesmek mi? Hayır güzel canlar. Kurban sadece hayvan kesmek demek değildir. Erzak alınıp dağıtılarak da, bunlar lokma yapılarak da kurban olarak, hediye olarak sunulur. Unutmayın ki cümle varlık Cenab-ı Hakk'ın bir parçası, bir tecellisi, bir suduru ise o zaman Cenab-ı Hakk'ın her parçasına sunulan bir lokma Cenab-ı Hakk'a sunulmuştur. Güzel canlar, acı doyuran Allah'ı doyurmuştur. Susayanı ve su vererek <clears throat> susuzluğunu gideren herkes Allah'ın susuzluğunu gidermiştir. Bu mecazi bir tanım. Neden? E cümle varlık onun bir parçasıysa hangi varlığa yardım etmişseniz Allah'a yardım etmişsiniz. Şöyle bir düşünce aklımıza gelebilir. Ama Allah'ın hiçbir şeye ihtiyacı yok ki. Allah'ın zatının hiçbir şeye ihtiyacı yok ama Allah'ın zatından sıfat alemine gelen varlıkların ihtiyacı var. O zaman bu alemde bulunan varlıkların ihtiyacını gidermek, aşk ile ihsan etme noktasına gelmek demektir. Cenab-ı Hak zat itibariyle cümle varlığın ihtiyacını giderirken, sıfat alemine gelen insanın da cümle varlığı kendisinde cem ettikten sonra onlara aşk ile ihsan etmesi demek, Cenab-ı Hakk'ın koşulunda onlara yardım ederek onların ihtiyacını gidermesi demektir güzel canlar. Talip, Hakk'ın kendisine yakın olduğunu bilmeli ve bu bilmeyle hareket etmeli. Bunu bilen talibin vuslatı çok yakın olur. Ama Hakk'ı kendisinde bilmeyen, Hakk'ı kendisinden uzak olarak gören her insan vuslatı sağlayamaz. Bakın biz size şah damarınızdan yakınız diyor. Bana benden yakın ise benim de ona yakın olabilmem için onun yakın olduğu yere, yani içime, özüme, aslıma doğru bir yolculuk yapmam gerekiyor güzel canlar. Yine Cenab-ı Hak diyor ki bana, sana beni sorduklarında de ki ben çok yakınım, çok karibim. Bu ayet gereği Cenab-ı Hakk'ı kendisinde yakın görenler kendisine dönecek. Ama dikkat edin, insanların büyük bir bölümü Cenab-ı Hakk'ı gökyüzünde veya da dışarıda aramaktadırlar.
Cenab-ı Hakk'ı dışarıda arayan, onu orada bulmak isteyen asla bulamayacak. Ama kendisine dönmüş, özüne yolculuk eden her talip onu kendisinde kesinlikle bulacaktır güzel canlar. Bu nokta itibariyle demek ki talibin kendi kurbanını kesebilmesi için içine bir yolculuk yapması lazım. İçine yolculuk yapıp kurbanını kesen her talip ona yakınlaşacak güzel, onunla cemal cemale, didar didara gelecek. Aşk ehli, insan-ı kamiller şöyle derler. Canı başı aşk yoluna koyup nefsini kurban edene hayvan kesmek gerekmez. Neden? Çünkü hayvan olan benim nefsim ise ben de nefsi emmaremi kullanıyorsam en büyük hayvan benim. Ama ben nefsi emmaremi kesip hayvanlık mertebesinden çıkarsam bütün varlıklara hak, adalet, sevgi, merhamet, şefkat ve güzellik içerisinde yaklaşacağım. Şunu söyleyeyim, kendini bilmek insana mahsus güzel canlar. O zaman kendini bilmek insana mahsus ise insan kendini bildiği zaman hem hayvani tarafını hem insani tarafını bilecek, hayvani tarafını asla kullanmayacak ama insani dediğimiz, ademi dediğimiz tarafını kullanarak Cenab-ı Hakk'ın bütün güzelliklerine muvaffak olacak. Nefs emmaresini kesenlere aşk olsun. Nefs emmaresini kestikten sonra Cenab-ı Hakk'a yakın olanlara da aşk olsun. Cenab-ı Hak cemi cümlemize nefis kurbanını kesip, kansız kurbanını kesip, hak ile hak olmayı nasip etsin güzel canlar.